Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuz Redmi Note 10S. Yeni ürün, hepsi buradan aldık. Ve Kasım indirimleriyle 2300 TL'ye aldık. Note 10S 6 GB RAM, 128 GB hafıza. Şu an kutu açılımını yapacağız. Açmadık. Makasımızla açalım. Jelatinini keselim şuradan. Çok zor kesiliyor. Jelatinimizi kestik. Kutumuz açıyoruz. Evet. Telefonumuz çıktı ilk. Telefonumuz üzerinde de yazıyor. Note 10S 64 megapiksel kamera, 6.43 AMOLED ekran, MediaTek Helio G95, 33 Watt hızlı şarj gösterici şeyi destekliyor. Jack girişi var. Type-C ve stereo hoparlörü var. Altta ve üstte iki tane stereo hoparlör. Kızılötesi yeri var. Arkaya da konumlandırılmış 4 tane kamerası var. Şimdi telefonu şöyle jelatinle açalım. Evet, koyalım şuraya ve başlatalım. O başlasın. Evet. Şimdi kutunun içeriğine bakıyoruz. Evet. Büyükçe bir adaptör. 33 wattlık adaptörümüz var. Bir tane şarj kablosu, kulaklık yok. Ve bunun içinden neler çıkacak merak ediyoruz. Evet. Garanti belgesi, kullanma kılavuzu ve bir adet de kılıf. Şeffaf. Güzel bir kılıf çıktı arkadaşlar. Kılıfımıza telefonumuzu koyalım. Koyamadık.
Evet. Telefonumuzun ekranında ince bir jelatinimiz var. Cam yapıştırmadan önce. Şu an kurulumunu yapıyoruz. Devam ediyoruz. Evet, Türkçe, Azerbaycan diyor. Bunu Türkiye, Türkçe, çok dil Azerbaycan, devam. Türkiye. Bunu Türkiye'yi seçeceğiz. Bulamadık Türkiye'yi. Türkiye'yi bulamıyoruz. Tekrar yapalım. Türkçe, devam. Türkiye, devam. Devam. Kullanıcı sözleşmesini okudum. Evet, sim kart takmadık telefona. Şu an sim kartsız açılacak. Devam. Burada şeyimizi kuralım. Biz internetimizi kuralım. Tekrardan başlatacağız. Evet arkadaşlar, telefonumuzu internetimize bağladık. Devam ediyoruz. Telefonumuzun kurulumunu bekliyoruz şu an. Telefonumuz güzel bir yapıya sahip. İnce, hafif, hissiyatı falan çok iyi. Gayet, gayet güzel bir telefon. İleri diyoruz. Kopyalama diyoruz. Başka zaman tekrar kurulumunu yaparız. Atlıyoruz bunu. Atla diyoruz. Devam ediyoruz. Atlıyoruz. Atla diyoruz. Evet, şimdi parmak izimizi okutalım. Ekran şeyine. Önce desenimizi çizelim. Şöyle bir desenimizi çizelim. Şimdi parmak izimizi okutalım. Her yanıyla dokunmaya çalışın parmak izinizi. Okuyup açması için yandan, diğer yandan, sağdan, soldan. Evet.
Bitti. Okudu. Bitiriyoruz. Uygulama çekmeceli olsun. Klasik olsun. Devam ediyoruz. Kurulum tamamlandı arkadaşlar. Şimdi telefon yükleniyor. <clears throat> Kurulumun bitmesini bekliyoruz. Biraz uzun sürecek galiba. Şarj aleti gerçekten büyük bir adaptör var. O devam ederken söyleyelim. Üzerinde evet. Bitti. Telefonumuz kuruldu. Telefonumuz açıldı. Telefonumuzu beğenmeyi unutmayın. Şimdiden teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.